Misafirlerimiz, saygıdeğer Cumhuriyet Halk Partililer, kıymetli basın mensupları. Öncelikle değerli başkanımız Şeniz Doğan hanımefendinin ve siz kadınlarımızın 5 Aralık seçme ve seçilme günlerini kutlamak istiyorum. Çok anlamlı bir gün, başkanımın da söylediği gibi. Bu anlamlı günde başkanım Merkezefendi Belediyesi'nde devam kararı vermiş olmasını ve bu anlamlı günde bunu bizlerle paylaşmasını ve siz değerli basın mensuplarıyla da yurttaşlarımıza duyuruyor olması bizim için büyük bir mutluluk. Kendisine bugüne kadar yaptığı çalışmalardan dolayı sizler huzurunda tekrar teşekkür ediyoruz. Yine bundan sonraki süreçte de aynı katkılarla Derman Belediyeciliğinin Denizli'ye, Türkiye'ye örneğini yaşatmaya devam edeceğinden hiç kimsenin kuşkusu yok. Tabii ki kendisinden beklenen gayretin fazlasıyla gösterilmiş olması da hepimiz için ayrı bir mutluluk kaynağı. Kendisine yeni dönemde de başarılar diliyoruz. Çünkü seçimle ilgili bir şüphemiz yok. O yüzden kendisine de orada başarılar diliyoruz. Ve tekrar Cumhuriyet Halk Partimize ve sevgili başkanımıza ve tabii ki Denizli halkına hayırlı olmasını diliyor. Sözü Sayın Başkanıma bırakıyorum.
Sayın Başkan bir saniye. Arif, mikrofonu biraz indirir misin abicim? Yani çok havada.
Tamam.
Şöyle
Evet.
Evet, tamam, sıkıntı yok.
tamam mı?
Tamam.
Evet.
Biraz o başka menü alabilir miyiz peki?
Şöyle alıyorum arkadaşlar.
Evet.
Hı hı. Şu da var galiba. Hı hı.
Aynen.
Evet, öncelikle çok değerli yol arkadaşlarım, ilçe başkanım, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, il yöneticilerimiz, il kadın kolları başkanımız, çok değerli basın mensuplarımız. Öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, özel başkanım da dediği gibi bugünü beklemiştik. Çünkü bugün birçok Avrupa ülkesinden dahi Türk kadınına verilen seçme ve seçilme hakkının verildiği gün 5 Aralık. Bir kez daha Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını saygıyla, rahmetle, minnetle anıyorum. Ve bugün karşınızda bir kadın başkan olarak duruyorsam bunda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün payı.
Etmek istiyorum. Aslında uzun zamandır hep basınımızca da sorulan bir soruydu. Bu süreç, adaylık süreci. Bu anlamda dediğimiz gibi Merkezefendi ile ilgili hayallerimiz, Merkezefendi ile ilgili yapacaklarımız, düşündüklerimiz henüz bitmedi. Hem Merkezefendi Belediyesi ile olan uyumumuzun, bağımızın çok kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Siyasette ve belediyecilikte önemli olan konulardan bir tanesi, denklemlerden bir tanesinde gönüllere girmek olduğunu ifade etmek istiyorum. Tabii Türkiye zor bir süreçten geçiyor. Yaşanan ekonomik kriz, doğal afetler hepimizi maddi ve manevi anlamda derinden etkiledi. 5 yıl öncesine gittiğimizde yaptığımız planlar, yapmak istediğimiz projeler, bütçeler bu anlamda yaşanan süreçle birlikte farklılıklar getirdi bize. Neden? Çünkü Merkezefendili hemşehrilerimizin bizlerden istekleri, talepleri <clears throat> değişti. Bu dönemde sosyal belediyeciliğe biraz daha ağırlık vererek devam ettik. Ama ilçemizin dört bir yanında yaptığımız üst yapı çalışmaları, parklar, yapısal projelerimiz, onlarla birlikte olmamız, kültür ve sanatla ilgili projelerimiz Merkezefendi'yi bir mozaik gibi hep birlikte sizlerin desteğiyle işlediğimizi düşünüyorum. Yeni dönem içinde farklı projelerimiz, farklı heyecanlarımız var. Merkezefendi Denizli'nin inci ilçelerinden bir tanesi. Marka değeri çok yüksek bir ilçe. Bu anlamda hayallerimiz var. Çok kısa zamanda da yine projelerimizi sizlerle birlikte paylaşacağız. Bugüne kadar hep yanımızda olan, destek veren, bize güvenen Merkezefendili hemşerilerime, Denizli hemşerilerime sonsuz teşekkür ediyorum. Yine desteklerinize, başkanımızın dediği gibi desteklerinize talibiz. Güzel işleri sizlerle birlikte başaracağız. Bugün ilçe başkanlığımıza aday adaylık başvurumuz için geldik. İlçemize, şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyorum. Bir dosyamızı alalım, başkanımıza bir resim verelim. Evet başkanım. <laughs> Evet.
Şöyle başkanıma tekrar tekrar hayırlı olsun diyoruz.
Başkanım bir yan tutar mısın? Resim şey oldu. Ahmet'in makine görmedi.
Değiştir abicim onu ha.
<laughs>